Önce FlipaClip'e girin. Artıya basarak proje oluşturun. Rastgele isim verin. Boya fırçasına basın. Rengi yeşil yapın. Projede basın. Fırça kalınlığını on bir veya on iki yapın. Tam oval ve tam yuvarlak olmayan bir CountryBall çiz. Bu butona tıklayın. Artıya basın. üç çizgiye basılı tutun ve sürükleyin. At butonuna basın. Oradan bir bayrak seçip silgi ile kenarlarını silin. Sonra ekran görüntüsü alın ve bir yüz yapın. İkisini de yapınca Yaptu'da geçin. Yeni projeye basın. Kütüphaneye basın. Beyaz kağıda basın. Ekleye basın. Bindirmeye basın. İsterseniz ilk önce beyaz kağıtları kopyalayın. Bindirme ekleye basın. CountryBall'ı seçin. Kırpın. Arka planı kaldıra basın. Yoğunluğu bir ila doksan dokuz arası yapın. Yeniden bindirme yapın. yüz parke koyun. İstediğiniz yüzü kırpın. Buna da aynısını yapın. Karo butonuna basın. Birkaç saniye ilerletip tekrar basın. Bastıktan sonra yüzü veya CountryBall'ı bir yere sürükleyin. Bu mekanikle hareket yapabilirsiniz.